Finans Müdürü Ayhan Karaca Bey'den bir randevu oluşturduk. E, Sayın Genel Başkanımız Satılmış Çalışkan, Genel Mali Sekreterimiz Mustafa Yılmaz, e, Genel Sekreterimiz Ali Selçuk Bey birlik beraberlik içerisinde gittik. Güzel sözler aldık. Emeklimize Türkiye genelinde yüzde yirmi beş gibi bir kontenjan veriliyordu. Bu kontenjanın daha yukarıya çekilebilmesi için bir girişim yaptık. İnşallah iyi bir netice alırız beklentisi içerisindeyiz. Yüreğir bölgesinde yapılıyordu biliyorsunuz. Ee, evler Sarıçam'da, e, Çukurova bölgesinde de yapılabilmesi için girişim yaptık. Önümüzdeki günlerde e, emeklimize inşallah Çukurova bölgesinde de ev yaptırma imkanımız olacak. E, bunu e, sabırsızlıkla bekliyoruz. Devletimiz bugüne kadar bizim e, aldığımız veya söylemek istediğimiz her şeye Allah bin kat razı olsun, yardımcı oldu, olmaya çalışıyor. Ee, İnşallah önümüzde biliyorsunuz çok az bir süreç kaldı iki bin yirminin bitmesine. iki bin yirmi bire gireceğiz. İntibak Kanunu her alanda her yerde söyledik. Şu an belli düzeye geldi. İnşallah çıkarırlar. Çıkardıktan sonra emeklimizin iki bin öncesi maaşına yapılan zam iki bin sonrasına da yapıla, yapılır diye beklentisi içerisindeyiz. Tabii ki sade emeklilere değil, askeri ücretleri de özellikle takip ediyoruz. Çünkü genç çocuklarımız, kardeşlerimiz e, var çalışan ülkemizde bir sürü insanlarımız var. Asgari ücretin de belli bir düzeye çekilmesinden yanayız. Dün son görüş, dün bir görüşme yaptılar. yirmi beşinde açıklanacağını düşünüyoruz. Ee, ama tabii herkes bunu yaparken elini vicdanına koyarak, koyarak şu e, korona döneminde gerçekten birlik beraberlik içerisinde hareket edilerek yolumuza devam edersek dışarıya karşı hem mesaj vermiş oluruz hem de birlik beraberliğimizi ortaya koyarız. Dünden çok bugün birlik beraberliğe orta, birlik beraberliğe şeyimiz var, mecburiyetimiz var.